Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gün menülerinin vazgeçilmezi, çok kolay ve aynı zamanda çok lezzetli tavuklu şehriye salatası yapacağım. Öncelikle tenceremizin içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döküp üzerine bir kase kadar da şehriyeyi ekleyip şehriyemizi iyice kavuralım. Şehriyelerimiz iyice kavrulduktan sonra üzerine bir kase tavuk suyu ekleyelim. İsterseniz normal suda kullanabilirsiniz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakabiliriz. Şehriyemiz pişerken biz de diğer malzemelerimizi doğrayalım. Tüm malzemeleri küçük küçük doğrayacağız. Yeşil soğanla başlayalım. beş altı dal kadar yeşil soğan. Yarım demet dereotu. Yarım demet maydanoz. on beş on altı tane kadar da kornişon turşusu. iki üç tane de közlenmiş kırmızı biberimizi doğrayalım. Evet, doğranacaklar bitti. Bir tane haşlanmış tavuk göğsünü de didikleyip koyalım. Yarım limon suyu. Ve son olarak da beş altı kaşık kadar mısırımızı koyalım. Şehriyemiz pişip soğuduktan sonra da kabımızın içerisine şehriyemizi ekleyelim ve iyice karıştıralım. Limonunu, tuzunu kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Artık servis edebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.